Pek çok kişi için direksiyona geçmekle başlar her yeni gün. Belki sizin için de. Motorunuzdan gelen o düzenli, o güven veren sese bir kulak verin. Şüphesiz bu ses onun gücü, performansı hakkında önemli bir ipucudur. Motor yağı, mekanik aksamı koruyan, motorun performansını ve ömrünü arttıran en önemli koruyucu maddedir. Yüksek motor performansı için en büyük etken, kaliteli ve kullanım ortamına göre özel formüllerle üretilmiş motor yağıdır. Motor yağları, ham petrolün rafine edilmesinden elde edilen baz yağ ile özel katkı maddelerinin ileri koşullarda harmanlanmasıyla üretilir. Gelişen teknolojilerin gerektirdiği yüksek performans ve ileri koruma özellikleri, performans arttırıcı katıklar, özel deterjan türevleriyle koruyucu kimyasalların kompleks bileşiminden oluşan motor yağı ile sağlanır. Motor yağlarının belirli bir kullanım ömrü vardır. Zamanla katkı maddelerinin etkinliği ve yağın motoru güçlendiren ve koruyan özellikleri kaybolur. Bu nedenle normal kullanım süresi bitiminde motor yağı muhakkak değiştirilmelidir ve araç yeni motor yağıyla koruma altına alınmalıdır. Peki atık motor yağları ne olur? Motor yağlarının kullanım süreci içinde kimyasal yapısı değişir ve bünyesine çok farklı maddeler girer. Bu nedenle bileşimi ve yapısı tamamen değişir. Atık motor yağları doğaya gelişigüzel atıldığında kalıcı ekolojik zararlara neden olur. Su, toprak ve hava kirliliğine yol açarak çevreye ve insan sağlığına zarar verir. Ancak zararlı bir atık olan atık motor yağları belirli bir atık yönetim sistemi içinde toplandığı takdirde yüksek yanma sıcaklığına sahip lisanslı tesisler için önemli bir enerji kaynağı olmaktadır. Çünkü atık motor yağı fuel oil ile aynı enerji değerine sahiptir.
21 Ocak 2004 tarihinde yayınlanan Atık Yağların Kontrolü Yönetmeliği, çevre ve insan sağlığı için tehlike oluşturan atık motor yağlarının doğru koşullarda kayıt altına alınarak toplanmasını ve Avrupa Birliği ilkelerine uygun koşullarda bertaraf edilmesini amaçlamaktadır. Yönetmelik, zararlı bir atık olan atık motor yağlarının geçmişte ülkemizde yaygın olarak yapıldığı gibi kontrolsüz ortamlarda ısınma amaçlı yakılmasını, akaryakıta karıştırılmasını veya lisanssız işletmelerce düşük kaliteli yağ üretiminde tekrar ham madde olarak kullanılmasını yasaklamaktadır. Ülkemizin önde gelen akaryakıt, LPG ve madeni yağ üreticilerinin oluşturduğu PETDER Petrol Sanayi Derneği, Çevre ve Orman Bakanlığı'nın koordinasyonunda bu yönetmeliğin hedeflerini gerçekleştirmek üzere önemli bir projeyi başlatmıştır. PETDER üyeleri olan BP, Belgin Madeni Yağlar, Delta Petrol, Exxon Mobil, Petrol Ofisi, Shell Turcas ve Total'in yanı sıra Opet ve FL gibi ülkemizin önde gelen madeni yağ üreticileriyle araç ithalatçıları bu projeyi birlikte hayata geçirmektedirler. Bu projenin amacı araç servisleri, akaryakıt istasyonları ve kamuya ait toplu taşıma ve temizlik araçlarından kaynaklanan atık motor yağlarını doğru koşullarda lisanslı ve yetkili ekiplerce toplayarak bakanlıkça lisanslı tesislerde çevre ve insan sağlığına zarar vermeyecek şekilde bertaraf edilmesini sağlamaktır. Çalışmanın başladığı Mayıs 2004 tarihinden itibaren toplanan atık motor yağı miktarı ve toplama yapılan nokta sayısı her yıl artarak devam etmiş ve ülke çapına yayılmıştır. Hedef, Türkiye'de atık motor yağlarının çevreye zarar veren değil, ekonomiye yarar sağlayan bir enerji kaynağı haline dönüşmesidir. Araç servisleri, akaryakıt istasyonları ve kamu kuruluşlarında oluşan atık motor yağları lisanslı özel araçlarla toplanmaktadır. PETDER'in kırmızı renkli özel atık yağ toplama araçlarıyla motor yağlarının en çok değiştirildiği noktalar düzenli olarak ziyaret edilmekte, atık motor yağları alınarak ulusal atık taşıma formu düzenlenmektedir. Bu araçlarla taşınan atık motor yağları, İzaydaş ve çimento fabrikaları gibi lisanslı atık bertaraf tesislerine teslim edilmektedir.
Toplanan atık motor yağlarından periyodik olarak örnekler alınarak yetkin laboratuvarlarda testlere tabi tutulmakta ve atık kategorileri kontrol edilmektedir. Böylece kayıt altına alınan atık motor yağları kategorilerine uygun şartlarda enerjisinden yararlanmak üzere yakılmaktadır. PETDER, Çevre ve Orman Bakanlığı'nın koordinasyonunda hedefine ulaşana kadar çalışmalarını aynı kararlılıkla sürdürecektir. Unutmayalım, atık motor yağlarının yönetmeliğe uygun şekilde toplanması ve yalnızca lisanslı tesislerde enerji değerinden yararlanılarak bertaraf edilmesi artık bir yasal zorunluluktur. Biz de sorumlu ve bilinçli tüketiciler olarak atık motor yağlarının doğru bir biçimde değerlendirilmesi konusunda en az sektör çalışanları kadar duyarlı olmak zorundayız.